Mutluluk yoktur. Sürekli kendimizin mutlu olduğunu hissetmek istiyoruz. Mutlu olmak için biz kendi kendimize bir kural bırakmışız. Bazı maddeler olunca mutlu olmak, bunlar bunun maddesidir. Biz bu maddeleri yerine getirince kesinlikle mutlu olmalıyız. Vücudumuz bize mutluluk hormonunu salgılamalı. Biz de artık mutluyuz demeliyiz. Vücudun bizim kendimize belirlediğimiz maddelerin birkaçını söyleyelim. Bir, yeteri kadar e, paramız olup kimseye muhtaç değilsek biz mutlu olmamız gerektiğini, eğer bizim bu maddeyi yerine getiriyorsak biz mutluyuzdur. Eğer mutlu değilsek bir sıkıntımızın olduğunu, kendimizi huzursuz hissediyoruz. Sağlıklı olmak, insanoğlu sağlıklı olunca da ben sağlıklıyım, niye mutlu değilim diye düşünüyor. Yani mutlu değilim değil de vücudum sürekli bana şunu desin. Sen mutlusun, sen mutlusun e, demesini bekliyoruz. Ev arabamız olması, iyi bir eşimizin, iyi çocuklarımızın olması, iyi arkadaşlarımızın olması. Bunlar var ama yine vücudumuzdan şunu bekliyoruz. Sen mutlusun, sen mutlusun. Bu kelimeyi de duyamayınca mutsuz oluyoruz. Yani birinde vücudumuzdan bir kelimenin, bir şeyi duymadığımız zaman niye negatif hale geliyoruz? Ee, negatif hale gelmememiz lazım. Mutluluğun diğer bir maddesi de diğer bir maddesi de şu: güvende olmak. Kimse tarafından zarar görmemek. Ee, her güçlüden daha güçlü biri vardır. Tabiatın gücü vardır, yıldırımın gücü vardır. Bir tabiatın, doğanın da kendi gücü vardır. Sen ne kadar korunursan koru bir depremden, gece yatarken huzurlu bir şekilde yatamazsın. Bir yıldırımdan, bir şimşekten veya bir meteorun dünyamıza çarpmasından. Ondan sonra e, diyelim senin yüz tane koruman var. Bin kişilik bir e, kötü bir insan grubu gelip senin, seni imha edip sana zarar verebilir. Yani bunun bir sınırı yoktur. Her güçlüden başka bir güçlü, her güçlüden daha güçlü, her bilenden daha fazla bir bilen vardır. Onun için şu dünyada kendimizi güvende hissetme duygusu baktığın zaman olmayacak bir şey görünüyor. Çünkü her güçlüden daha güçlü, her kötüden daha kötü biri vardır. Bu kötülük e, bizi huzursuz eder. Bu huzursuzluk da maddelerimizden biri eksik olunca otomatik olarak mutlu olamayız.
Bir de rutin hayatımızın bize sıkıcı gelmesi. Bu çok önemli bir şey. Bakıyorsun bütün maddeler var. Yani yukarıda yazdığımız maddelerin hepsi var. Ol, saymadığımız başka maddeler de var. Bu maddelere göre bakıyorsun her şey var, var, var. Ama vücudumuz bize mutlu değil, mutlu, mutlusun demiyor. Yani biz şunu e, mutlusun kelimesi ayrı bir şey, mutlu değilsin kelimesi ayrı bir şey. Mutlu değilsin kelimesini biz kendimiz üretiyoruz. Vücudumuzdan sadece şunu bekliyoruz. Sen mutlusun. Biz vücudumuzdan sen mutlusun kelimesini duymayınca otomatik olarak biz negatifini yapıyoruz. Kendi kendimize diyoruz, vücudumuz bana sen mutlusun demedi. O zaman demek ki ben mutsuzum. Bu kelimeyi biz kendimiz üretiyoruz. Vücudumuz sadece şunu dedi. Sen mutlu değilsin. Bu kelimenin karşılığı sen e, mutsuzsun e, demek değildir. Sen şu anda ne kadar dünyada zengin olursan ol, senden daha zengin birileri vardır. O olmazsa evrende var. O olmazsa muhakkak senden daha zengin biri var. Aynen bunun gibi sen o zenginleri görüp de e, kendi kendine e, şöyle dersen mutsuz olursun. Ben fakirim. Oysa sana gelen söz şu. Sen bu kadar zengin değilsin demek. Sen bu kadar zengin değilsinin karşılığı sen fakirsin demek mi? Biz şu anda hayatımızda bunu biz bunu kendimize e, bir e, söz biçtiğimiz için kendimize sıkıntı oluşuyor. E, dünyada mutluluğa yaklaşmanın bir yolundan birisi de kendimizden düşük olan birilerine bakıp e, vücudumuz şunu dediği zaman sen mutlu, sen mutlu, ben mutlu değilim dediği zaman ona diyeceğin kelimeler, cevaplar olmalı. Kendini savunmalısın. İşte savunmak da şöyle oluyor. Kendinden daha düşük olanları göreceksin. Vücudumun, vücudun sana şunu dediği zaman ben mutlu değilim. Sen de diyeceksin ki sokakta yatan insanlar var. Sağlıkta sabaha kadar ağlayan insanlar var. Çocuğu olmayanlar var. Eşi olmayanlar var. Hiç ömrü boyunca bunları olmayanlar var. Toplum tarafından hakir görülenler var. Toplumun yüzüne bakmadığı, varın, varlığını kabul etmediği, sokakta yürürken o kadar fakir ki kimse onu bir e, varlık gözüyle bakmadığı kişiler var. Bunlar Bunlar vücudumuza böyle işte cevap vereceğiz. O bize söylediği zaman ben şu anda mutlu değilim dediği zaman sen de bu kelimeler cevap vereceksin. Bunlar bir kendi kendini kendi kendini koruma mekanizmasıdır. Bir de sözümüzü şöyle bir şeyle edelim. Dünyada gerçekten mutluluk şartlar itibariyle yoktur. Nasrettin Hoca anahtarını karanlık bir ahırda kaybetmiş ve o ahırın da camı, penceresi hiçbir şey yok. Çok karanlık. Ve Nasrettin Hoca e, gündüz ışığında kapının önünde anahtarı arıyor. Biri e, görüyor ve söylüyor. Hocam ne yapıyorsun? Söylüyor, anahtarımı arıyorum. Nerede düşürdün? İçeride düşürdüm. İçeri karanlık. Niye orada bakmıyorsun? Çünkü içeri karanlık. Ee, onun için ışık olan yerde arıyorum. Mutluluk aradığımız şey de mutluluğun gerçek olan yeri cennettir. Dünyada mutluluğu aramak nafile bir çalışmadır. Kendimize zararlıdır. Onun için biz sadece iyi olan şeyler yapabiliyorsak, dediğimiz maddelerimiz varsa biz vücudumuz bana şunu dediği zaman ben mutlu değilim dediği zaman siz ona vereceğin cevap ben mutsuz değilim, benim çünkü bu kadar artılarım var. Sizlere dünyada da mutluluğa yaklaşmayı ve ben mutlu değilim, ben mutsuzum demekten uzak olmanız temennisiyle iyi günler dilerim.